Bir güne uyandık. Arkadaşı bekliyorum Süleyman Western Union'a anasına para yollamaya gitti. <laughs> Şunun tipe bakın ya Allah seversen baba. Şu tipe bak ya. Ya öyle hele şu terliklere bak. Öyle bir de araba yemiyor bak. <laughs> Ya Süleyman. Araba çarpacak şimdi bak bak. Bak araba çarpacak, ölecek bak. Ulan Lazoli sen neler yapaysın be ya. Kanka canlı yayındasın.
Teşekkür ederim.
Ha iyi tamam. Gürkan hello kardeşim. Hallettin mi şimdi kanka?
Hallettim ya.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Tamam.
<laughs> Arkadaşlar yine Süleyman'ın arabasını yapıyoruz. Sağ sol sağ.
Sağ, aynen sağdan ya.
Yine Süleyman'ın arabasıyla uğraşıyoruz bugün.
Her zaman gibi.
Her zamanki gibi.
<laughs>
Önceden benim arabamdı. Arabayı değiştirdim, ben kurtuldum.
Yok biz de yeniledik bayağı da.
Artık Süleyman'ın araba.
Yani bir iki lastik aldık mı tamam.
İnterneti ne dayım. Evet ya, internet çok boktan değil mi? Amerika'da hep böyle kanka, yapacak bir şey yok ya.
O bizim elimizde değil.
Buna bir çözüm bulamadık internete.
Nasıl bu, güzel mi?
Yok ya.
Ben...
Aleykümselam beyler, hoş geldiniz.
Ha.
Sen de hoş geldin baba. Ah ulan be. Pasaport geldi mi? Benim pasaportum var zaten ya. Kanka iki gün oldu daha dün başladık. Bugün ikinci gün şey. Parça yoktu. Direksiyon bekliyorduk. Direksiyon kutusu bekliyorduk. Ondan bekledik. Beklediğimiz pezevenk de bulamadı direksiyon kutusunu yani.
Boşuna bekliyor.
Sonra gelecek dedi. Bugün olmaz yarın olur dedi. Boşuna beklemişiz. O yüzden zaman geçti yani. Şimdi sıfır aldık biz de ikinci el yerine. Oy ben sana kurban olurum. Başam benim. <laughs> Anam eyvallah ne. <laughs> Yürümiş yine ya. Paşam yerine başam yazmış ama olsun. Anam bile okuma yazma biliyor ha, felaket biliyor.
Maşallah.
İlkokulda bitirmemiş benim annem, tamam mı, köyden.
Hı.
Hiç okumamış.
Benim anam mı ya?
Ee, ama bizim orada bir ara şey vardı, hatırlıyor musun eskiden? Ee, okullarda böyle insanlar hep böyle dersler vardı. Yetişkin insanlar görüyordu.
Hı hı hı.
Annem o zaman gitti oradan mezun oldu.
Hı.
Ha, okuma yazmayı orada öğrendi.
Benim köyde de ona benzer bir şey var. Benim anam da öyle oku, okumam.
Annemin diploması var ya.
Ha öyle işte arkadaşlar. Durumundan ibaret. Şimdi saat dörtte malzeme gelecekmiş. Saat şu an iki. iki saat sonra gideceğiz, malzemeyi alacağız. Ondan sonra inşallah bugüne yetişeceğiz.
Baş.
Al bitecek.
Yetiştireceğiz kanka.
Öyle çıkartacağız. Oradaki iki günle buradaki iki gün aynı mı birader? Ağam bizimle eğleniyor. Aynı değil tabii canım. Buradaki iki gün daha değerli. Ama yapacak bir şey yok kanka. Malzeme gelmedi, ne yapalım? Necla aleykümselam. Acun ne la? Acun. Abajur gibi. Amojun. Durumundan ibaret arkadaşlar. Amerika'da durumlar bir. Kış gelmeye başladı.
Evet.
Havalar soğumaya başladı biraz. Amerika'dayım kanki. Adam ateist olmasına rağmen aleykümselam veriyor. Apayrı seviye bu. Aynen kardeşim. Saygı çerçevesinde herkese inancı kadar selam veriyorum. Selamlar olsun diyor. Öyle işte beyler. Var mı başka bir şey? Abi boş ver. Boş veriyorum kardeşim. Eyvallah birader. Ben de kendi arabamı temizledim bugün. Ondan ibaret durum işte. Mehmetov. Mehmetov. İyi kanka ne olsun ya, sürünüyoruz. Uğraşıyoruz öyle arabalarla arabalarla. Önümüzdeki bu hafta yine sağlam bir çalışma rutinine gireriz. Kaç gündür çalışmıyoruz.
Evet. O da bizi bekler.
Gidip çalışacağız inşallah. Mehmetoğlu, Mehmetoğlu, Mehmet, Mehmet, Mehmetoğlu. Şimdi bizim yol yine kapalı herhalde.
Yok. Hiç yok.
İşte
Ee, ağaçları yığmışlar.
ağaç, ağacı kökünden kesmiş götür.
Aslında bir üçlü kalabalık.
O ortası nasıl boş görüyor musun?
Bu büyük ağacı da kesmişler.
Çürümüş hep.
O yüzden kesmişler. Kışın yıkılmasın.
Olabilir. Ne güzellik be, gel hadi kalbime. Hayırlı işler demişsin kardeşim. Arabanın neyin ustasısın, neresinin? Arabanın neyinin ustasısın? Kanka arabanın her şeyin ustasıyım ya. Yeter ki canım istesin yani. Araba en son bu halde arkadaşlar.
En son şöyle şaka bir tarafa tamircilik yapmana gerçekten sevindim. Bence o işi yap. Karar senin. Yaparız kanka ya. Acelesi yok. Tamirciye doğru yavaş yavaş gideriz. İşte bunu söktük. Dün bu bayağı bir uğraştırdı beni ya. Direksiyon kutusu. Şurada bir mil var. Şu mil direkt sallanıyor ya. O mili sökene kadar çok uğraştım. O sökülmeden de yerinden çıkmıyordu. Dün gece saat on muydu neydi işte tekrar eve girdim. Canım sıkıldı dedim ulan ben onu sökeceğim. Normalde sabah sökecektim de. İşte şuradan söktük. Ulan otur otura götüm ağrımış ha. Şunun üstüne oturup dün çalıştım ya. Şu an oturdum götüm öyle bir ağrıdı ki. Şimdi o yeni gelen parçayı yine şuraya takacağız. Alttan direksiyon bağlantısını yapacağız. Takmak sıkıntı değil. Gerçi o vidalara ulaşmak çok zor. Vidalar şurada. El girmiyor. O yüzden biraz zorlanıyoruz orayı takarken. Normalde aslında şu altının komple sökülüp çok rahat bir şekilde yapılıyor ama biz arabayı çok kaldıramadığımız için onu yapamıyoruz. Lada Samara değil kanka, Prius. Abi, abi sen Amerika'dasın, ben de Azerbaycan'da yaşıyorum. Bu mesleğe merakım var. Kanka bu meslek çok güzel ya, ben çok seviyorum. İşte şunu takacağız arkadaşlar. Sökeceğiz, mökeceğiz. Bir yolunu bulacağız herhalde. Öyle böyle halledeceğiz. Ben de benim arabanın işte şeylerini söktüm, için dışını. Biraz bunları yıkayacağım. Bunu da arkadaşlar çöpten buldum. Şeyden. Adamlar yol kenarına bırakmıştı. Aldım getirdim. İçine benzin koydum, çalışıyormuş. Hortum aldık. Direkt hortum bağlıyoruz. Çalışıyor. Bayağı da güzel üflüyor şey. Benzinli olduğu için. Basıncı çok iyi. Güzel alet yani. yüz yetmiş beş C C'ymiş. iki bin yedi yüz P S I basıncı varmış bu arada. Bedava yani. Şu gördüğünüz oto yıkama bedava. Bununla arabamızı yıkıyoruz. Şöyle bir hortum aldık işte. Şu hortum güzel hortum. Ya böyle beyler. Arabayı bu kadar kaldırabildik. Yani böyle altına girip altında çalışmaya çalışıyoruz anasını satayım. Biraz zor oluyor tabii ama yapacak da bir şey yok. Tabancası değişmesi lazım. Yok lan, tabancası sağlam. Öyle paslandığına bakma ona, böyle boyasan gider, o önemli değil. Ama tabancada hiç problem yok. Çalışıyor. on numara. Bunlar da benim Virginia plakalarım. Eski arabadan kalma. iki bin yirmiye kadar da pulunu ödemiştik anasını satayım. O kadar para verdik. Abi delivery işlerin ne alemde? Haziran'da geleceğim. Hesap kiralayıp yapsam kurtarır mı? Kurtarır kanka. De-, delivery işleri fena değil yani, güzel. Ben de şöyle arabayı biraz temizleyeyim bari içini içini. Parça gelene kadar iki saatim var. iki saatte bari şunları toparlayayım. Şurası hep yağ olmuş. Pislenmiş. Neden olmuş bilmiyorum. Çözemedim onu ya.
İki saat var daha. Daha de ondan sonra bu arabayı yapacağız.
O arabayı yapamayız herhalde ya.
Bunu böyle burada parçaya verelim.
Ya durum bundan ibaret beyler işte. Amerika günleri böyle geçiyor. Ben de Hamza abi gibi depo işlerine mi başlasam, ne yapsam? Çok seviyorum aslında o işleri de ama. Work and Travel da ikinci iş olarak düşünüyorum. Bakalım hayırlısı. Hadi kardeşim inşallah. Güzel olur, fena olmaz yani. İyi beyler, ben kapatayım. Şu arabamı bir temizleyeyim. Bir düzelteyim. İşlerimi halledeyim. Zaten video çektim, arabayı nasıl söküp tamir ettiğimizin videosu var. O parça geldiği zaman monte ederken de bir videosunu çekerim. Ee, izlemek isterseniz izlersiniz onu. Yarın paylaşırım büyük bir ihtimal. Bayram buradayım ya kanka. Tamam beyler, hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ben biraz daha uğraşayım.